Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman doktor Nimet Kaşkarlı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sağ olsun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Hocam şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Atlas omurga nedir ve önemi nedir?
Atlas omurga boyun omurgasının ilkidir. Yani kafatasıyla boyun omurgasını ilk temas kuran omurga atlas omurgasıdır. Atlas omurgası genelde halka şeklinde, yani izik şeklinde olur. Genelde boynumuzun sağa sol çevirme, geri aşağı çevirmemizde çok önemli olan bir yerdir atlas omurgası.
Hocam, atlas omurga rahatsızlığı kaynaklı hastalıklar nelerdir?
Boyun atlas omurgası rahatsızlığı kaynaklı rahatsızlıklar genelde baş ağrısıyla başlıyor. Boyun tutulması. Zaman zaman kulak çınlaması da atlas omurgaya bağlı olabiliyor. Boyun tutulma haricinde bazen kulak çınlaması haricinde baş dönmesi ve boyun tutulması ve onu benzer durumlarda da atlas omurgadan kaynaklanıyor olabilir.
Yani vertigo hastalıklarında aslında çok görünen bir şey.
Hı.
Vertigo hastalıklarında da biz atlas omurgasına bağlayabilir miyiz böyle bir durumları?
Tabii ki, tabii ki.
Yani çoğunlukla ekart edilmiyor vertigolar.
Şimdi hı hı.
Yani böyle bir durumda özellikle servikal vertebra dediğimiz atlas omurgası değerlendirilmeli mi?
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Yani atlas omurgası dediğim gibi bazen, yani bazı sebeplerden dolayı kulak çınlamasında sebep olduğunu görüyoruz, sık sık karşılaşıyoruz.
Peki atlas omurga rahatsızlığı tespiti ve tedavisi nedir?
Atlas omurga tespitinde, yani rahatsızlık tespitinde genelde biz özel bir X-ray filmi, yani röntgen filmi çekip atlas omurganın konumunu, nerede sorunu yaşadığını oradan tespit ediyoruz. Zaman zaman şeyde de görebiliyoruz, MR çekildiği zaman MR'da da gözükebiliyor.
Nasıl bir şikayetle geliyorlar hocam size?
Atlas omurgası şikayetinde genelde işte bu boyun ağrısı, ondan sonra boyun tutulması, özellikle ense kısmında tutulma, sağ sol dönüşlerde zorluklar ve baş ağrısıyla ortaya çıkıyor. Yani o sebepten geliyorlar.
Cihaz kaynaklı bahsettiniz aslında tespitinde ama ilk size hasta geldiğinde bunun duruşuyla ilgili ya da muayeneyle ilgili bir kriteri var mı? Hani bunlara dikkat ediyoruz tespit aşamasında, muayene kısmında ne var?
Muayene kısmında tabii ki genel muayenede atlas omurganın simetrik olmadığını tespit ediyoruz. Yani elle kontrol ettiğimizde omurganın tam simetrik olmadığını bazen hissediyoruz ve onun kontrolü de çıkıyor.
Duruşla ilgili bir pozisyonla ilgili bir
Duruşla ilgili bazı omuzu simetrik olmayabiliyor. Bir omuzu yüksekte, bir omuzu aşağı.
daha yüksekte olabiliyor. Kafa pozisyonu falan.
Kafa bir tarafa çevrili olabiliyor. Yani tam net simetrik değil, bir tarafa biraz eğri olabiliyor.
Yani postürle ilgili de bir görünüşten anlama sağlamış olabiliyoruz.
Tabii ki, tabii. Evet, evet.
Bel omurga kayması ne hocam?
Bel omurga kayması genelde birkaç sebepten dolayı oluşur. Çoğu zaman kaza sonucu oluşur. Bazen işte yaşlılıktan dolayı eklemler ve kemikte zayıfladıktan sonra omurga kendi yörüngesine çıkıp bir miktar yerinden oynuyor, kayıyor. Bu birinci derece, ikinci derece, üçüncü derecede olabiliyor. Ama genelde sık karşılaştığımız bu bel omurga kayması birinci derecede sık karşılaşıyoruz.
Travma ve kazalar mı daha çok sebebi?
Kaza daha çok kazalar.
Peki yaşa bağlı değişim görülebiliyor mu?
Tabii ki belli yaştan sonra 60 üzerinde özellikle bayanlarda bazı uygunsuz vaziyette iş yaptığı zaman, zorladığı zaman o yerinden oynayıp kayabiliyor.
Ağır işte çalışmak da bunların sebeplerinden biri o zaman.
Sebep olabilir tabii ki.
Peki cinsiyet olarak fark ediyor mu? Yani erkeklere daha çok görülüyor, kadınlara daha çok görülüyor.
Daha çok belli yaştan sonraki bayanlarda görüyoruz. Yani bize gelen hastalarda daha çok işte bayanlarda.
Hamilelik, gebelik, fazla kilo bunlarla ilgili.
Onlarda çok nadir olsa da olabiliyor.
Bel omurga kayma sebeplerinden bahsettiniz ama biraz belirtilerinden bahsetsek.
Evet, bel omurga kayma belirtileri aynı bu bel fıtığı gibi olabiliyor. Biraz daha şiddetli şekilde hissettirebiliyor. Mesela bacak ağrısı, yani bel ağrısı haricinde bacakta uyuşma, ilerlerse bacaktaki hissizlik daha artabilir. Hatta küçük idrar hissetmeme, büyük abdest kaçırma, bu tür çok daha ileri seviyelerde o şekilde ortaya çıkıyor.
Peki hocam, şimdi bu bel kaymasından, omurga kaymasından, belirtilerinden bahsettik de az önce genelde kazalardan olduğunu söylediniz. Peki sosyal hayatımızda ani hareketlerden ya da yaptığımız işle alakalı ya da sürekli masa başı bir postür bozukluğuyla belki de bunlarla alakalı olabiliyor mu bu tür kaymalar?
Nadir de olsa olabilir. Çünkü bel kayması ciddi bir sorun, ciddi bir sıkıntıdır. Çünkü orada belli tutan eklem var. O sürekli kontrol altında olur insanlarda. Bu çok fazla zorlandığı zaman, yani haddinden fazla zorlandığı zaman belki oradaki o eklem ve oradaki omurga yerinden, yani kendi yörüngesinden kalkıp başka bir boyuta geçtiği için o esnada siniri sıkıştırır ve siniri sıkıştırdıktan sonra bel ve bacaklarda ciddi sorunlar yaşayabilir. Yani genelde normal bir çalışma ortamında oturduğunuz yerde ya da bir hareketlerde çok fazla bel kayması, bel omurgalı kayma oluşmaz.
Bel omurga kaymasının tanısı nedir hocam?
Bel omurga kayması tanısı genelde biz özel bir çekim, yani X-ray film çekimiyle, röntgen film çekimiyle onu tespit ediyoruz. O tabii ki onu radyologların gittiği zaman onlar özel bir işlem yapıp Öne, arkaya ya da yana doğru şekiller verip o omurganın kaç derecede kaydığını tespit eder. Biz onun üzerinden hangi noktadan işlem yapacağımızı karar vererek tedavisini uygulamasını yaparız.
Tabii siz bahsettiniz işte fizik muayene bulguları da var. İşte ayaklarda uyuşma, kollarda uyuşma, idrar kaçırma gibi.
Tabii tabii.
Peki bu hastalarda bu belirtiler varken tedavi aşamasına geçersek tedavide ne uygulanır?
Tedavi genelde yani bel kaymasından bahsedersek bel kayması tedavisinde önce tabii muayene, ciddi bir muayeneden geçmesi gerekiyor. Ondan sonra o omurga en az hasar verecek şekilde belli açıdan onu tekrardan yerine koymaya çalışmak gerekiyor. Genelde küçük olsa bile küçük bir düzelme, yani milimlik bir düzelme ciddi şekilde hastayı çok rahatlatır ve oradaki baskıyı, sınırı rahatlattığı için sıkıntı nispeten ciddi şekilde fayda sağlar, azalır.
Azaltır.
Peki hocam, tedavi süresinden biraz bahsedecek olursak uzun bir tedavi süreci var mıdır? Yani tedavi bittikten sonra eski haline dönebilir mi?
<laughs> Bu çok güzel bir soru. Bel kayması oluştuktan sonra tekrar normala dönmesi biraz zor, mümkün değil. Genelde ameliyat yapılsa bile o omurganın tekrar eski normal hali dönmesi biraz zor oluyor. Ancak işte yapılan tedavi sadece omurgayı bir miktar az da olsa oradaki baskı kurtarmak için yapılan tedavilerdir. Yani sıfır hale gelmesi mümkün değil.
O zaman şöyle diyebiliriz herhalde. Yani bu sonraki hayatında o işlemden sonraki, tedaviden sonraki farklı bir sosyal hayat bekliyor o zaman onu.
Tabii ki, tabii ki.
Ya hayatını, yaşam şartını ya da belki de işini değiştirecek o zaman.
Çok çok dikkatli bir şekilde.
Öyle diyebilir miyiz?
Muhtemelen, evet. Tedavi konusunda yani bazen bir iki seansta kendi bir miktar rahatladığını hissediyor hastalar. Bazen biraz uzun uzun soluklu tedavi de olabilir. Hatta 4 ya da 5 seanstan sonra ancak sıkıntısının bir miktar azaldığını görüyoruz. Yani anında olacak bir tedavi değil, anında netice alacak bir tedavi değil.
Evet.
Ama
Kaç günde bir yapılması lazım?
2 günde, 2 gün arayla zaten bazen haftada, yani uzak yerden gelen, yurt dışından da gelenler oluyor. Uzak yerden gelenlere haftada 3 ya da 4 seans uygulama yapabiliyoruz.
Cihaz destekli tedavi uyguluyor musunuz?
Cihaz destek tedavi daha çok atlas omurgasında oluşan sıkıntılarda cihaz destekli tedavi yapıyoruz. Akabinde manuel uygulama yapıp o omurganın tekrar geri kavuşması için onlar yapıyoruz.
Cihaz destekli tedavide ısı verilerek mi çözülüyor?
Yok, o bir mekanik alettir, alet. Yani omurganın o anatomik yapısı uygun bir alet. Tekrar geri normal anatomik dönmesi için uyguladığımız bir alettir.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler
Sağ olun, çok sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
için. Ayağınıza
Ağzınıza
Ben teşekkür
sağlık.
sağlık.
ederim, sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz uzman doktor Nimet Kaşgarlı'ydı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.